Merhabalar, Elinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza tarifiyle geldim. Tarifimize geçelim. Yoğurma kabımıza bir buçuk su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket instant maya, üç buçuk su bardağı un kontrollü ilave edelim. Yumuşak bir hamur olmalı. Ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuralım. Daha sonra kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken bizler de üst harcını hazırlayalım. Yeşil zeytin, siyah zeytin, kaşar, yeşil sivri biber, sucuk. Ben üzerine domates sosu yaptım. üç adet domatesi soyup doğrayalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, yemek kaşığının ucuyla salça, az miktarda baharat ilave ettim ben. Karabiber, toz biber, kekik. Daha sonra üç diş sarımsak. Domatesin kokusu çıkana kadar pişirelim. Daha sonra sosumuzu ılımaya alalım. Mayalanan hamurumuzun havasını iyice aldıralım. İki parçaya bölelim. Bu tariften iki adet pizza elde ediyoruz. Daha sonra tepsimizin altına mısır unu koyalım. Hamurumuzu yuvarlak şekilde açalım ve kenarlarını içine doğru kıvıralım. Pizza şeklini verelim. Tepsimize aktaralım. Mısır unu koyduğumuzda daha güzel altı pişiyor. Hazır pizzalar gibi oluyor altı. Daha sonra hamurumuzu delelim bir çatal yardımıyla. Domates sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürelim. İstediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış damak zevkinize. Ben bu şekilde ekledim. Her yerine gelecek şekilde ekledikten sonra önceden ısıttığımız yüz doksan derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişirelim.
Kaşarını en son ilave edeceğiz üzerine. Pizzamız pişti. Kaşarını ilave ettik. Tekrardan kaşarın erimesi için fırına veriyoruz. Pizzamız pişti, servise hazır. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra dilimlere ayıralım. Yakından da iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Deneyip yorumlarda yazmayı, beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.